Beni koyup koyup gitme ne olursun. Durduğun yerde dur. Kendini martılarla bir tutma. Senin kanatların yok, düşersin, yorulursun. Beni koyup koyup gitme ne olursun. Bırak gemiler sensiz gitsin. Herkes gibi yaşasana sen. İşine gücüne baksana. Evlenirsin, çocuğun olur. Bak sonun kötüye varacak. Beni koyup koyup gitme ne olur. Elimi ayağımı tutuyorlar, yetişemiyorum ardından. Hevesim olsa param olmuyor, param olsa hevesim. Yaptıklarını affettim. Seninle gelemeyeceğim Attila İlhan. Beni koyup koyup gitme ne olursun.